Merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. İkincisi düzenlenen Karavanshow Eurasia fuarına katılımda bulunduk. Orada aslında hem gözlemlerimizi hem özellikle öne çıkan belli başlı karavan markalarını size paylaşmak istiyorum. Tabii burada öncelikle bir aslında videonun sonunda söyleyeceğim şeyi başta söylemek istiyorum. Bu bizim kanayan yaramız ne yazık ki. Sadece karavan sektöründe de yok. Otomobil sektörü olsun, işte diğer hizmet sektörü gibi. Ya bir tok satıcıya geçme modu bu ne yazık ki bu karavan dünyasında da var. Yani iki hol doluydu. 2 ve 4. hol. 4. hol genellikle daha çok özellikle tiny house ve motokaravanların bulunduğu bir holdü. İkinci holde özellikle yerli karavanların bulunduğu holdü. Yani ithal karavanlar yine yoktu. Burada aslında fiyatlardan bağımsız söylüyorum ama bu bizim çok önemli bir kanayan yaramız. Şimdi biliyorsunuz yüksek faiz oranları var. Satış ivmesi düşmeye başladı. Burada ben olsam yani yabancı firmaların yerinde, yani yabancı markaları getiren distribütörlerin yerinde demek istiyorum. Böyle fuarlara katılım sağlarım. Çünkü yani mesela çok basit örnek söylüyorum. Şimdi zaten fiyatları göreceksiniz. Yani bir Adria Aviva'nın 15.000 Euro'dan başladığını herkes internet sitesine bakıp araştırmayabilir. Aviva'dan ya da Adria'dan haberi bile olmayabilir insanların. Ya da Bürstner'in işte 19.000 Euro'dan 4.30'luk TS modelini sattığını bilmiyor olabilirler. Yani bu marka bağımsız ya da distribütör bağımsız söylüyorum ama bu ben oldum bittim, yani gelenler bana gelsin modu yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu fuarlara yerli karavanlarla birlikte yabancı özellikle karavanların, ithal karavanların da katılmasını düşünüyorum. Bu ithal karavanlar satılsın diye değil ama tüketicinin önünde daha fazla seçenek olsun. Yani burada fiyatını çok iyi hak eden, çok güzel iş yapan yerli firmalar var. Ki gelmeyenler de vardı. Ben mesela bu fuarda bir Gencer karavanın olmasını isterdim. Serm barın olmasını isterdim. Onun dışında Capella'nın katılmasını isterdim ama yoklardı. Yani ya da işte Konya'da butik çalışan bir firma vardı. İsmini hatırlayamıyorum. Onun katılmasını isterdim. Yani biraz çünkü yurt dışında da böyle hani işte Düsseldorf'ta olan, Stuttgart'ta olan tüm firmaları orada görürsünüz büyük olasılıkla. Yani sadece genellikle Alman katılımları olduğu için İngiliz firmaların az katılımı olur ama onun dışında özellikle tüm diğer üreticileri görürsünüz. Burada görmemek üzüyor. Keşke inşallah Diğer markalar yeterince katılımcılarla sonraki işte şimdi Karavanist fuarı olacak Ocak'ta. Diğerlerine katılım sağlarlar. Ben hızlıca direkt geçmek istiyorum açıkçası. Şimdi önce bir Swan Karavan'la başladık. Aslında Swan Karavan'da şöyle yeni bir model bildiğiniz üzere lansmanını yaptılar. Belki bilmiyorsunuzdur. Pırlanta adında 4.60'lık yeni bir model. 1250 kilo ağırlığında. Aslında bu işte sabit yatak, Fransız yataklı işte kullanım olarak gayet aslında biraz işte ithal karavanlarda olan, diğer rakiplerinde olan bir işte 4.60'lık sabit yataklı U oturma düzenli bir karavan açığında kapatmış oldu Swan Karavan. Doğru yoldalar. Gayet başarılı. Şimdi dizaynı ben size göstereyim. Ses olduğu için özellikle buradan ses üstten gidiyorum. Çünkü uğultu sesleri falan sizi rahatsız etmesini istemiyorum. Girdiğiniz zaman işte sağ tarafta bir sabit yatak var. Onun dışında tuvaletimiz, banyo aynı şekilde kullanılıyor. Sol tarafa bir pencere ister. Yani bazı şeyleri daha eksikliği var. Özellikle şimdi mesela yatak altında sağ tarafta kapak da yok. Yani biraz şey yetiştirmeye çalışılmış ama onlar da eklenir zaten. Burada işte lavabo var. Aşağıda saklama alanları var oldukça fazla olacak şekilde. Dolabı aynı şekilde zaten işte kalitesi zaten Swan'ı öncekiden Swan'a özel videolar da yaptım. Önceki fuarda da anlattım. O videoları da izleyebilirsiniz. Gayet başarılı. Aslında doğru yolda olan hem İngiliz dizaynı hem işte normal Alman markaların dizaynını işte karışık olarak farklı modellerle sergileyen, Sky Window'u çok iyi kullanan bir firma. Başarıların devamını dilerim açıkçası. Bunun fuara özel fiyatı 600.000 TL artı KDV. Normalde 660.000 liraydı sanırsam. Yine alkolle çalışıyorlar zaten. İşte geniş bir yükleme alanı var. İşte dışarıda gaz çıkışı, işte kelebek şekilde açılan işte Sky Window'u gibi birçok aslında sizin işte bir Bailey'de görebileceğiniz ya da işte Swift'te görebileceğiniz birçok özelliği burada görüyorsunuz. İnci 850 bin liralık bir fiyatı var, yüksek. Burada bir iki değişiklik yapmışlar. O yüzden çektim. Genellikle burada kübik karavanda da göreceksiniz. Önceki fuardan ne fark varsa ya da ne yeni bir farklı model sunmuşlarsa onu genellikle getirmeye çalışıyorum. Burada biraz daha yatak boyu genişlemiş gördüğüm kadarıyla lavabodan Biraz yer açılmış. Orası dardı çünkü. Hani bir kişilikti. Şimdi biraz bir büyük bir çocuk girecek şekilde burada bir işte G'ye yakın orayı ekstradan bir dolap olarak kullanılacak şekilde genişletmişler. Yani zaten sevilen bir model. İşte mikrodalga eki yapılmış. Yani zaten genellikle full pakete yakın veriyorlar teklifleri. Fiyatlandırmayı. Sadece işte mover ve tente ekliyorsunuz. Onun dışında zaten şeyler oluyor. Dolap boyları direkt opsiyonel oluyor. Inka Karavan'ın mesela Pearl modeli dikkatimizi çekti. Onlarda 380'lik 350 bin liralık bir fiyatı var. Burada baktığınız zaman işte alko şase çalışıyorlar. O geniş bir saklama alanı var. Burada mesela ısıtma olarak Webasto kullanmışlar. Inverter'ı, işte aküsü, ikilik aküsü, 200'lük zaten hazır halde aslında 350 bin liralık bir fiyatı var. Aslında fiyat performans olarak iyi olduğunu söyleyebilirim. 750 kilo altında O1 belgeli. Geniş aileler, özellikle basamak da güzel bir ayrıntı olmuş. Burada işte özellikle iki çocuklu aileler için başlarda pencereleri de mevcut. Sadece burada zaten fiyatın da uygunluğundan kaynaklı burada kasetli bir tuvalet yok. Pencere düşünülmüş. Bu güzel olmuş. Su geçirmez bir dizayn yapmışlar. Buzdolabı yeterli. Buzluğu ayrı bir buzdolabı. Aslında baktığınız zaman ayrı mutfakta tezgah açılması derli toplu bir model olmuş. Açık renkler kullanılmış. Bunu da anlamıyorum. Yani bu kahverengi, kahverengi, tavan kahverengi, ya lütfen bunları bırakın. Yani boğmayın zaten ufak bir alan. 3.60'lık karavana tavan da kahverengi, her yer kahverengi. Artık sıkıyor. Böyle beyaz tavanlı gayet güzel bir şekilde yapılabilir. Burada tek sıkıntı, şimdi 410 bin liralık modelde göreceksiniz. Otoglass dediğimiz aslında karavan camı kullanmamışlar. Bu modelde Sky Window Extra, kasetli tuvalet ekstra ve şimdi göstereceğim karavan camı ekstra. Yoksa diğerleri aynı. Bu da Pearl 380 modeli. Diğerleri aynı. Bununla birlikte bir 60 liralık bir fiyat farkı var baktığımız zaman. Yani o ilgimi çeken firmalardan biri oldu dizayn olarak. Bu zaten tente ile full paket. Ya aslında fiyat performans olarak cidden iyi. Artık fiyatların böyle euro olarak telaffuz edildiği bir ortamda. <sighs> Ne yazık ki böyle. Şimdi Monde Karavan. Monde Karavan mesela ben önceki bölümlerde, önceki fuarda paylaşmıştım. Hatta kapak resmi de yapmıştım. Yani yeşil şık bir şeyleri vardı. Şimdi biraz daha Cesur olmayan daha işte gündelik hayatı kullanılacak model, biraz çift renklere geçmişler. Mesela bu yeşil, siyah, beyaz, gri, öbürü beyaz, yeşildi sanırsam. Design olarak şey olarak bu Monde 425'lik 16.000 küsür euro fiyatı var. Birazdan göstereceğim. Kalabalık olduğu için giremedim. Diğerine bakmak istedim açıkçası. Bu da işte Monde 375 tüm full paket 15.000 küsür euro. Nereden baksanız 450 bin liralık bir fiyatı var. Burada ön camlar açılabiliyor. İlk yapıldığı modellerde ön camlar bile açılmıyordu. Nereden nereye geldi? Ha, bu biraz önceki 16.500, o 425 olan. Ama bunun bir ağırlığı var. Bunun ağırlığı 900 kilo falan. Bu 425'liğin ağırlığı. O2 belgeli. Ama şey olarak güzel yapmışlar. İşte oturma grubunun üstü yatak oluyor. Çift aşağısı da direkt işte burayı ranza yapabiliyorsunuz. Baktığınız zaman bu ambiyans aydınlatma lütfen kullanın. Bakın çok basit aslında. LED'i geçireceksiniz dolap üstlerinden. Bitti. Çok basit bir şey var mantık. Çocuklu ailelerde ambiyans aydınlatma zorunlu. Çünkü tepe ışığı kullandığınız zaman çocuk uyuduğu zaman ne yapacaksınız? Ya bu çok basit bir şey. Yani lütfen bunu üreticiler, yerli üreticiler ambiyans aydınlatmayı standart koyuverin. Yani ne kadar zor olabilir ki ya? Tepe ışığı kullanmak zorunda mıyız? Ya burada Swan Karavan da sesleniyorum. Birkaç kez videolarda da söyledim. Yani koyuyorlar ince modelinde tepe ışığı, ambiyans aydınlatma. Ambiyans aydınlatma koyun dolap üstlerine. Yani o kadar basit yani. Wingamm <laughs> tek İtalyan modeldi. Biliyorsunuz monoblok İtalyan bir marka. Bir Türkiye distribütörüyle dağıtılmaya başlandı. Ne kadar satış yaptıklarını bilmiyorum. Genel olarak malzeme kalitesi güzel. Biraz ufak, hani ön tarafta biraz cam eksikliği var. Ağırlığı da düşük tutmak istemişler. 940 kiloluk bir ağırlığı var. Dolabı biraz ufak gelebilir ama mutfak tezgahı geniş. Fransız yatağı var. Yatak bayağı rahat. Ben elimle de kontrol ettim. Yani o visko yataklara benziyor. Burada güzel bir Ar-Ge çalışması yapmışlar. Aslında keşke her bu tuvalet tarafına çalışan yerli üreticiler de böyle bir şey yapsa. Aslında çok zor değil. Duşu arkaya alarak aslında siz tuvalet ve lavabo kısmının ıslanmasını engelliyorsunuz. Duşu ortaya aldığınız zaman bu sefer her yer ıslanıyor. Yani bunu özellikle zaten hobilerde de işte 540 FU modellerinde W arkada işte bir aslında şurada bir duşakabin koysanız orada bitecek iş. Yani burada yine perde yapmışlar ama bence duşakabin daha iyi olurdu. Bu şekilde yaptığınız zaman aslında bir şekilde ayrı bir duş gibi olmuş oluyor. Yani ve geniş bir pencere kullanmışlar. Şimdi ama ve lakin bunun fiyatı ne kadar derseniz 32.000 euro. Yani bu Yani bu kadar büyük olmayan, işte çeki demirsiz hali bu 4.80'di sanırsam. Yani 2.22 genişlik, 4.80 ama tamamı 4.80 değil. Kullanılan alan daha dar. Bir modele 32.000 euro çok yüksek bir rakam baktığımız zaman. Yani nereden baksak. Ama zevkler ve renkler. Teknik karavanla ilgili burada çok modelle gelmişler. Öncekinde bu kadar çekememiştim açıkçası. Teknik karavan da çok yol aldığını gördüğüm için çekmek istedim. Mesela 352 12.800 euro ile başlıyor. 12.800 euro 260.000 lira bir para, 360.000 liralık bir para yapıyor. 390.000 lira daha doğrusu. 352 TB modeli. Ya dizayn olarak, iç malzeme kalitesi olarak bayağı iyi. Sadece tek bir benim soru işareti bu yapısından dolayı, rüzgar mukavemetinden <laughs> dolayı biraz işte yakıt işte arttırabilir mi araçlarda bilmiyorum ama böyle de yapması içerisinde çok geniş bir alan sağlıyor. Basıklık yok. Yani malzeme kalitesi falan gayet güzel. Ama tabii euro yani işte yani bu bir ne yazık ki gerçeğimiz. Yani bir karavanı yapıyorsunuz aslında siz şasi dahil her şey yurt dışı. Sadece işte hatta kavak kontralar dahil, işte bu dış şeyler dahil hepsi böyle yurt dışından gelebiliyor. Yerli kısım bayağı az. İşçilik sadece yerli giriyor. Öyle olunca da fiyatlar euroya endeksli oluyor ne yazık ki. Baktığınız zaman ama derli toplu 352 yani 350'lik bir karavan modeli. Bu büyük model 506, 5 metrelik. Burada şey ilginç olan şu, bunun ağırlığını 950 verdiler. Yani 5 metrelik bir şeyin ağırlığı 900-950 kiloysa bayağı önemli bir şey yapmışlar. Bu diğer yerli karavan üreticilerine duyurulur. Ağırlık sorunu olan. Burada 2 kişilik bir ranza var. Ortada gayet 4 kişilik bir çocuklarla sığabilecek bir yemek alanı var. O da yatağa dönüşebiliyor. Arka tarafta da Fransız yatak var. Onun dışında dolap ve güzel bir banyo, geniş bir banyo kısmı ve bir lavabo var. Yani gayet güzel, başarılı bir model olmuş açıkçası. Burada şeyleri durdurarak da yapabilirsiniz, devam edebilirsiniz. Bu da 403 modeli. 403 modeli de açıkçası. Evet, 403 modeli de bu şekilde. Girişte mutfak karşılıyor. Yemek alanı.
Yine Fransız yatak, dışarıda lavabo ve banyo. Yani derli toplu güzel bir dizayn yapmışlar. Ayaküstü dolap da bayağı yer kaplıyor. Mesela burada çift taraflı buzdolabı yapmışlar. Gayet başarılı. Bunun fiyatını sormayı unuttum ama diğerlerinin fiyatına baktığımız zaman bu 506 modeli 750 bin liraydı. Bu da ya büyük olasılıkla 600 bandında falan olacaktır büyük olasılıkla. Outdoor tarafında katılım azdı. Birkaç marka vardı. Özellikle bu Yodo tarafı çok başarılı bir İzmir firması. Onu da size çekmek istedim. Bu full takım olarak böyle 350 bin lira. İçeride işte baş tarafta dolap var. Webasto, güneş enerjisi, buzdolabı, ön tarafta tente olmak üzere ve tente yanları kapanabiliyor. Kış bahçesi olarak da kullanılabiliyor. Mukavemeti bayağı yüksek. Yukarı çıkıp zıpladı zaten <laughs> firma sahibi. Dışarıda mutfağı var. Tüp girişi var. Yani baktığın zaman aslında offroad kullanımı uygun birçok şeyi barındırıyor. Dış tarafta dış duş ve tuvalet olarak ya da giyinme kabini olarak kullanabiliyorsunuz. Hepsini size gösteriyorum zaten. Yani çok baktık. Mukavemet olarak şey olarak hani çok sağlam açıkçası. Rigid duruyor. 620 kiloluk bir ağırlığı vardı bu haliyle. Yani offroad arayanlar için cidden iyi bir tercih olduğunu düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz. Firma sahibi de ilgili. Başarılıydı. Özellikle bu ön tarafta tente mutfakla buzdolabı tarafını da tamamen kapıyor ve kış bahçesi olarak da cırt cırtlı yapmışlar. Baktım baya. Kullanabiliyorsunuz. Badger'da çok gördüğüm modellerden biriydi. Hani böyle sosyal medyada bir bakmak istedim açıkçası. Farklı 750 kilo altında olduğunu söylüyorlar. Oturma düzeni gördüğünüz gibi farklı. Arkadan kapılı baktığınız zaman. Çok ilginç dizayn. İki kişilik oturma düzeni var. Arkadan kapalı. Yani bize ne kadar uygun bilmiyorum. Yani biraz şeye andırdı bana. Knaus'un böyle bir modeli vardı motosiklet taşının. Onu biraz andırdı. Bu kısmı orta, yani yatak kısmı yine vardı. Yatak kısmında bu özellikle dolabın olduğu kısma motosiklet girebiliyordu. Bu Marsa'nın kapsül modeli 380-400 bandında, şeye göre değişiyor. İşte bu da monoblok açıkçası.
Baktığımız zaman burada biraz dar, iki kişilik diyemem. Bir yetişkin bir çocuk desem yeridir. Fransız yatak aynı şekilde. Arkada pencere ufak tutulmuş. Daha geniş olsa daha iyi olur. Bunu Barbie demişler. Dışı pembeydi bu ara. Burada bir dolap var. Burada da tuvalet kısmı var. Portatif tuvalet kullanılmış. Bunlar da şeyde yapılabiliyordu sanırsam kasetle. Ama önceden söylenmesi gerekiyor. Kalıp halinde çıktığı için. Ön tarafta ne kadar? 385 bin artı KDV'ymiş. Evet, yanlış hatırlamışım. 740 kilo tam sınırda. Yani burada ekstraları taktığınız zaman 700, yani kantara çıkınca 850-900'e gelmesi kaçınılmaz. Bu bir gerçek. Bu şekilde Barbie olarak pembe ilgi çekici bir şey yapmışlar. Bu bayağı büyük. 550 kapsül X large olarak geçiyor. Çok geniş bir oturma, yani yerleşimi var daha doğrusu. Sahibine sorduk, 2.40 eni. Yani normal 2.20, 2.30 İtalya'da 2.50 çok genişlerde oluyor. Bu 2.40 olduğu için yatak ayağından geçebiliyorsunuz. Tuvalet kısmı da geniş. 5.50 boyunda bayağı, bayağı geniş. X large olarak işte. Özellikle bu yatak ayağından dolanma hissi çok genişlik kazandırmış. Genişlik hissiyatını çok kazandırmış açıkçası. Mutfak da geniş. Ekstra tezgahı da var. Bayağı geniş açıkçası. Kullanımı güzel. Monoblok. Bunun fiyatı ne kadardı? Ha, 725 bin artı KDV. Evet. Bu da işte geniş aileler için bir tercih olabilir. Evet, kübik tarafında işte dediğim gibi aslında önceden modelleri dolaşmıştık. Burada Mini Pro Plus diye geçiyor bu. Plus'ın gelmesi nereden? Normalde Mini Pro, kübik Mini Pro'larda normalde içeride ayakta duramıyorsunuz. Şimdi en azından yükseltilmiş. Yükseltilince yaklaşık 1.72, 1.73'lük bir kişi, işte zaten bayanlar ortalamanın altında olduğu için ayakta durabiliyor. Bu size ferahlık hissi kazandırıyor.
Oturmaların arkasında havalandırma kanalları ekstra eklenmiş. Yani geliştirmişler. Ya bu biliyorsunuz pratik, özellikle işte off, yani hafta sonu hızlı kaçamaklar için ya da işte bir çocuklu aileler için ya da çocuksuz aileler için iyi bir tercih. Özellikle kilo sorunu olan, çünkü 600 kiloyu geçmiyor genellikle. Ekstra abartı şeyler eklemezseniz. Küçük bir buzdolabı var. Bu boyda ancak bu kadar oluyor. Şimdi bunun normalde şey 9500 euro artı KDV idi. Bunun o soramadım ama büyük olasılıkla 11.000 euro falan civarında olur. Şimdi bonus tarafına geçtik açıkçası. Yani burada işte Spasa Karavan gibi, Via Karavan gibi önemli motokaravan üreticileri vardı. Spasa Karavan belki biliyorsunuzdur, biraz niş çalışma yapıyor. Bu Şevval Sam'ın karavanı. Daha doğrusu Camper Van diyebiliriz. Hatta bununla ilgili bir video da vardı, YouTube'da izleyebilirsiniz. Bu dışarıdaki hieroglifleri, yani resimleri kendi elleriyle yapmışlardı. Arkadaşlarıyla birlikte, sanatçı arkadaşlarıyla birlikte. Keyifli. Böyle çeşitli karavanları var açıkçası. Yani biraz kişiye özel. İşte niş projeler yapıyorlar. Hiçbir projeleri birbirine benzemiyor. Genellikle rustik çalışmayı seviyorlar. İlginç bir şey oldu. Bunun dışında işte Via Karavan vardı. Onun dışında birkaç tane daha motokaravan firması vardı. Bu da aslında ben geçen fuarda Tiny House ile ilgili size bir şey eklemiştim orada. Mesela orada oturma alanı dışa açılıyordu konteynerde. Çok geniş bir alan oluyordu. Bu da kapsül olarak geçiyor. Çok yani üst düzey yapılmış, tamamıyla akıllı ev mantığıyla, mantalitesiyle gidiyor. Baktığınız zaman yani işte nasıl desem <laughs> yani işte uzaktan işte sinema moduna geçme, efendime söyleyeyim işte koltuğun otomatik olarak yatağa dönüşmesi, işte sky window'lar, işte uzaktan işte her şeyi kontrol etme, işte bardak yıkama muslukları, efendime söyleyeyim kendi kendine kapanan, düğmeyle kapanan mutfak dolapları, ne <laughs> ararsanız var. İşte balkon, bu balkon isterlerse dışa doğru büyütüyorlar, içe alıyorlar. Öndeki sundurmayı direkt teras olarak kullanabiliyorsunuz. Var da var. Normalde siz tiny house'lar arasında 1-1,5 milyon bandında geziyor. Büyüklüğüne göre işte dubleks olanlar var. Ya dubleks dediğim loft olanlar. Yatak odasını sadece yatağı yarı olarak koyuyorlar. Biliyorsunuz 2,5 metre sanırsam limiti vardı.
Bu da aslında en üst seviye. Yani bir ben tiny house'u bir akıllı ev mantalitesi nasıl birleştiririm? Böyle bir şey oluyor. Bu fiyatı da 85.000 eurocuk oluyor. 85.000 euro, tekrar söylüyorum. Şu anki kur artık bugünün tarihiyle neredeyse işte 2,5 milyon TL'den fazla. Yani zevkler ve renkler diyorum. Başka bir şey <laughs> demiyorum açıkçası. Yani gönül ister işte eskisi gibi 150 bin 200 bin lira işte karavanlar bulalım. Ama gördüğünüz gibi eli ayağı düzgün işte 3.80, 3.60, 4 metrelik karavanlar işte 400 bandında, yani 350'den başlıyor. Biraz daha işte karavan camı olsun, o olsun, bu olsun dediğin zaman ne oluyor? Oluyor fiyat 400 üstü. Ne yazık ki mevcut ekonomik koşullar böyle. İşte orada da ben dediğim gibi alternatif markalar, özellikle farklı yerli üreticiler, diğer başarılı yerli üreticilerin bu gibi fuarlara gelmesi bir şart. Yani ithal üreticilerin de gelmesi bir şart. Bu ancak katılımla, bu pastanın herkesin bir payı var. Bu pastaya herkesin payı olacağı gibi ya sadece sattım oldu, bunu yapıyorum oldu değil. Buralarda da insanları getirmeleri, destek olmaları gerekiyor. Yani ancak böyle büyür. İnşallah bir sonraki fuarda, işte Karavanist fuarında çok fazla katılımcı olur. 4 hol olsun, 5 hol olsun, dolsun taşsın, insanlar görsün, yeni modelleri görsün. Birçok insan daha karavan nedir bilmiyor. Görsünler, motokaravan tercihlerini görsünler, tiny house'ları görsünler. İthallere baksınlar, yerlere baksınlar. Ha desinler ki ya İtalya bu kadar paraya vermeye gerek yok. Ya da desinler ki ya bu yerli benden 750 bin lira isterken ben İtalya'da 15 bin liraya da bulabiliyorum desinler. Ya bunu keşke yapabilsek yani. İnşallah olur. İnşallah bu ben oldum bittimcilikten çıkarız. Sadece İtalyanlar için söylemiyorum. Bazı yerli firmalarda da ne yazık ki bunlar başladı. Her türlü yorumunuzu, sorunuzu iletebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, değerlendirmelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.